Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi. İsterseniz de abone olun. <laughs> Biraz saçma giriş oldu ama yapacak bir şey yok. İşte bunun gibi bunu, bunun görevi var, onu yapacağız. iki saat sonra gidiyor. Ondan bunu bir oynayalım dedik. iki dakika geliyorum. Arkadaşlar yanımda kardeşim olacak.
Evet arkadaşlar.
Geldi. Yanıma gel. Ya da sen orada dur. Konuşmak gerek yok zaten. Ben konuşsam yeter.
Bu arada arkadaşlar <laughs> neden Hank seçilik derseniz bugün bana Hank çıktı.
Bayağı bir geliştik artık yani ya. Baksana karakterler.
kırk sekiz karakterim var. Abimin de elli dört.
Baksanıza karakterleri. Lulu falan çıkardım ben. Bak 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 bak.
Ben direkt hiç cevaplamadan Edgar'ı seçeceğim yani. Zaten ne seçeceğim aslında cevap vermeme bile gerek yok.
Tamam. O zaman sen orada kal. Ben ne seçsem ya? Ben Miko seçiyorum. <laughs> Tamam hadi geçelim. <laughs> İnşallah boss olurum. İnşallah boss olurum. <laughs> Hmm, gidelim bakalım ne olacağız.
Kim boss'u?
Lan ben hangi haritayı seçtim?
Ben Edgar seçmiştim. Yenilirsek abi.
Adam ben de Miko seçtim. Arkadaşlar geliyoruz hemen.
Ben daha çok kupa kaybediyorum.
Hadi ben kaçar. Arkadaşlar bu tek kişilik oynanıyormuş. <laughs> Yanlış oldu ya. Boş boş orada kupa kaybettik sekiz sekiz. Bir tane atalım. Ya vermedi ya vermedi. Boss vermedi. Sonra alacağız ama ben her yerden atlayabiliyorum. Maymunum ya. Yani Miko. <laughs> Aha orada lan Rico. Rico'yu aslında da iyi oynayabilecek mi? Ben çünkü duvardan atlayabiliyorum. Oha çok iyi gidiyor. Ama canım çok az. Azaldı. Boss oradan. Alacağız aklını alacağız. Yavaşlattım. Tamam çok iyi çok iyi mis gibi. Gidelim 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 gidelim. Oğlum çok fazla vuruyorsun duvarlı yerlerde ya. Aslında mantıklı Rico ya. Ben de ama o biraz e, dokuz seviye falan olsa seçelim. Babiş videodayım.
Hemen bir süper özellik basayım. Ama olmadı burada. İşe yaramadı. Oğlum bizim Mortis ne yapıyor? Bam vurdum vurdum. İkiyi vurdum. Kazandık kazandık kazandık. Net kazandık. Net kazandık. Lan nasıl kazanamayacağız? Vurun beyler. Vallahi kazanamadık. Aa. Kazandık kazandık ya. Lan. Lan. Kaybettik. Öf. Neyse bir maç atalım yine. Evet, bir, bir tane maç atacağız. Boss olmamız gerekiyor. Bir tane maç kazandıktan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü ıı, kalanları da video dışı yaparım ya. Bugünle bugünlük de bu biraz kısa olsun. Bu ne oğlum? Ne kadar fazla vuruyor bu? Ne kadar fazla vuruyor? Gel bakayım gel. Oo, onun bir de aksesuarı var. Net kaybettik. Kostüme bak ya. Vıcık vıcık vıcık. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Nerede lan o? Heh, orada. Bir tane süper özellik de olur.
Bayram
Tamam.
Kapatıp gelin sonra.
Ya olmadı. Bekle bekle. Aklını alacağım. Tamam, süper özellik bastım ama ya. Olmadı olmadı olmadı. Bir tane kazanmamız gerekiyor.
Hadi gelin şeyimize.
Emme emme. Videodayım.
Böyle böyle.
Sonra yenelim bir. Ya o neden bu kadar fazla vuruyor ya? Yok kaybettik. Bunu da kaybettik. Bunun bir de hiper şarjı var. Oho.
Güleyim bir hemen. <laughs> Neyse. Öbürküsünü kazanırız ya. Arkadaşlar geldim hemen. Bir karakter değiştirelim. Melody seçeyim lan bu sefer. Hem Melody'nin gücünü siz de görmüş olursunuz. Ya da siz aldınız belki de, onu bilmiyorum. Onu yorumlarda yazın. Bir sesini biraz kısacağım. Bir tane maç kazanıp çıkalım. Bu videoyu o kadar da uzatmak istemiyorum ya. Bizim takım sağlam he. Oy! Baksana. Melody çok güçlü ama. Böyle vurdukça daha güçlü. Bir de üç süper özelliği oluyor. Ee, bir de e, bir tane top çıkarsan bir aksesuar basabiliyorsun. Şunun ağzına vuracağım. Allah bismillah. O nedir lan? Konuşmayı unuttum bir anda. Öyle bir vuruş yaptı ki. Ödüm patladı var ya. Dur dur. O sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Ben işini bitirdim lan ben bunun. İşi bitti oğlum bunun lan. Çok kolaydı. Neden bu kadar kolay oldu? Yarı canını indirmişimdir ben. Hı. Helal olsun Amber be. Bir maç daha atayım sizin için. Çok iyi ya. on beş dakika kaldı lan gitmesi için. Video dışı hemen oynayacağım he. Bir on dakika olsun video ya. Çok da uzun yapmak istemiyorum çünkü. Gidelim bakalım, gidelim bakalım. Ama boss olmadık ki ona bir şey demiyorum. O klon klon herkes. Aha. Vurdum biraz.
E, can doldurabiliyor değil mi bu? Yıldız gücüyle. Allah'tan dolduramıyormuş. Bayağı vurduk lan. yüzde elli canlı indirdik neredeyse. Heh, güleyim bakayım. <laughs> Vallahi yarı canlı indirdik. Su gitsin bir ya. Lan. Oğlum paramparçık ettik bunu var ya. yüzde seksen canını indirdik vallahi. Mükemmeliz var ya. Bizim takım da iyi oynuyor. Su var ya, Melody çok güçlü. Bunun gücünü Supercell azaltsın. Dünyanın en güçlü karakterlerden birisi ya. Bunda e, Hayra oynasaydı kim bilir ne yapardı. La gel kaçma. Bak benden kaçıyor, o kadar iyi oynuyorum ya. Bak. Kardeşim kaçma. Aha orada. Yürüyün beyler, yürüyün. Kaçıyor bak, gördünüz mü? Canı çok az. Aldık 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 aldık. Easy. Dislike atalım hemen. Güzel. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bay bay.